Hz Ali'nin torunu İmam Zeynel Abidin Hazretleri'nin bir duası. Tevbekarların münacatı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla ki inayet yalnız ondandır. İlahi, işlediğim hatalar ve günahlar ruhuma zillet urbası giydirdiler. Bir de senden cüda düşünce, senden uzak düşünce kendimi bütün bütün meskenet libasının, meskenet elbisesinin içinde buldum. Haddü hesaba gelmez kocaman kocaman kabahatlerim hep kalbimi simsiyah hale getirdiler. Bahtına düştüm ey biricik matlubum, maksudum, mahbubum, ne olur tevbemi kabul, kalbimi de ihya buyur. Andolsun ki günahlarımı affedebilecek, yaralarımı sarıp tedavi edebilecek senden başka hiçbir kimse bilmiyorum. İşte yüce dergahına geldim. Boyun büküyor, huzurunda kemerbeste-i ubudiyet içinde el pençe divan duruyor, affına iltica ediyorum. Eğer beni kapından uzaklaştırırsan gidip hangi kapıya sığınabilir? Huzurundan kovacak olursan kimden sığınma talep edebilirim? Vah benim acınacak halime vah! Ne kadar utanılacak bir durumdayım. Yazıklar olsun bana. Günahlara ne kadar dalmış, Rabbimin hoşnut olmadığı vadilerde ne kadar da çok dolaşmışım. Ey en büyük günahları bile bağışlayan ve parça parça olmuş gönülleri bile şefkatiyle sarıp sarmalayan Rabbim, senden en çirkin günahlarımı bile yarlıgayıp, affedip yok saymanı, yüzümün karası suçlarımı örtmeni, kıyamet gününde affının ve gufranının serinliğinden, bağışlayacağının güzelliğinden beni de hissedar etmeni diliyorum Allah'ım. Ya Rabbi ve Ya İlahi, günahlarımı rahmet bulutlarınla ört. Ayıplarımın üzerine de rahmet ve şefkat bulutlarını gönder. İlahi, sahibinden kaçan bir köle, döndüğü zaman sahibinden başka kime iltica edebilir? Ve yine sahibinin gazabından onu başka kim koruyabilir? İşte ben de senin kulunum ve senin kölenim, senin kulun ve kölen olarak kapına geldim.
Rabbim, günahlara tevbe etmenin karşılığı gönülde duyulan pişmanlıklarsa şayet, sana kasem olsun ki yapıp ettiklerimden 1000 kere, 100.000 kere pişmanım. İstiğfarda bulunup senden bağışlanma dilenmek, hataların defterden silinmesine bir yolsa eğer, yürekten istiğfarda bulunuyor ve bu naçar kulunu, bu günahkar kulunu da yarlayacağını, affedeceğini ümit ediyorum. Evet, benim ümidim budur ve hoşnutluğunla gönlüme sürur salacağın ana kadar da bu kapıyı asla terk etmeyeceğim. Allah'ım, kudretin hakkı için tevbemi kabul buyur. Sen halimsin, affetmeyi seversin, beni de affet. Rabbim, sen halimsin, affetmeyi seversin, bizleri de affet. Aczimi, zayıflığımı, çaresizliğimi görür ve bilirsin. Halime merhamet et. Allah'ım, kullarına af-ı mağfiret kapılarını açan sensin. Kullarına af kapılarını açan sensin. Onu tevbe diye isimlendiren de ve ey mümin kullarım, samimi bir tevbe ile Rabbinize teveccüh edin diye de sensin Allah'ım. Emir veren ve davette bulunan da yine sensin Allah'ım. Sen kapılar bu kadar açtıktan sonra o kapıdan geçip dergahına iltica etmeyen gafillerin daha hiçbir mazereti olamaz. Rabbim, bazı dostlarının da dediği gibi günahın çok çirkin olduğu ve senin lütuflarını idrak etmiş kapı kullarına yaraşıp yakışmadığı muhakkak. Fakat affın sana çok yakıştığı da apaçık bir hakikat. Rabbim, isyan vadilerine yuvarlanıp sonra da yaptığı asiliklerden, yaptığı günahlardan dolayı tevbe kapısının tokmağına dokunan, sayılamayacak kadar hatasına, kusuruna ve günahlarına rağmen senin rahmet, şefkat ve merhamet esintilerini hırzı can ile bekleyen ve senin bütün bu reca ve beklentilere lütfu keremle mukabelede bulunduğun ilk kişi şüphesiz ben değilim. Ey ızdırar içerisinde, ey ızdıraplar içerisinde afakanlar yaşayan, muzdar dertli kullarının niyazlarına icabet buyuran, ey zararları kaldırıp telafi eden, ey iyilikleri karşılıksız ve en büyük olan, ey gizli gizli cereyan eden işlere dahi nigahben olan bilen, yüceler yücesi Allah'ım, Huzuruna sermayesiz geldim. Naçar senin cömertliğine ve keremine sığınıyor. Keremkan sensin, kesme keremin diyerek rahmet denizlerinden ben de hissedar olmak istiyorum. Dualarıma icabet buyur, dualarımı, dualarımızı kabul buyur ve beni, bizleri ümitlerimde, dileklerimde haybet ve husrana uğratma Allah'ım. Tevbe kapından sana olan teveccühümü karşılıksız bırakma. Ey merhametlilerin en merhametlisi Mevlam! Bu bendene lütfu ihsanla muamelede bulunup hata ve günahlarını affet ne olur. Rabbim, bizler de Zeynel Abidin Hazretleri gibi tövbelerimizi ediyoruz. Günahlarımızdan pişmanız. Tövbelerimizi kabul buyur Allah'ım. Dileklerimizi, hacetlerimizi kabul buyur Allah'ım. Bizleri de senin sevdiğin ve razı olduğun kullar cümlesine dahil eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Bir Fatiha okuyalım inşallah.